<laughs> Fuck. Gençler ben amına koymuş bulunmaktayım. Arkadaş çöktü bu Vista. Burada ben Vista'nın neyse. Push çöktü ya bildiğin gençler. Mavi ekran verdi ya bilgisayar. Bu amına koyayım sen dedim ben de. Kapattım kaydı. Şimdi Windows Vista'yı bir daha kurdum değil, kapattım, açtım. Bayağı kastı tabi. Ulan <laughs> şuna bak ananı. Dar. Dar. Heh. Amına koyayım onu yapınca. Ha. Şimdi böyle şey ya. Lan ne biçim Vista'ymış bu. Amına koyayım böyle işin. Çöktü lan bildiğin bilgisayar. Ne açmıştık lan biz en son? Onu da unuttum. Müzik mi açmıyor? Müzik açmamıştık. Müzik açtığımızda sadece kasmıştı. Vallahi billahi gençler ben bıkmışımdır ya. <laughs> Böyle işletim sisteminin ben amına koyayım. Microsoft senin de amına koyayım. Bu ne oğlum? Böyle işletim sistemi mi olur lan? 2 dakika inceleme videosu yapıyoruz, 10 kere çöküyor. Neyse biz oyun oynayalım ondan sonra videoyu bitirelim ya. Yoksa bilgisayar bana olacak böyle ya bilgisayar. <laughs> Gençler bunu erken bitireceğim. Evet, 3-4 tane kayıttan oluşuyor bu video kaydı. Çünkü 50 kere çöktü. Az oyun oynayalım sonra siktir olup gidelim buradan. Siz kendi yolunuza ben de kendi yoluma. Amına koyayım böyle işletim sisteminin ya. Puh! Şuna bakın. Amına koyayım. Üste geliyor. Hani taksit taksit gelse daha iyi ya. En azından geliyordu. Bunlar gelmesi için 45 saat beklememiz gerekiyor. Ya bak 2 dakika geçmiş. Ağzına sıçayım. Sadece oyunu kapatacağım ya. Belki yani oyunlar yenilenmiştir diye. Chess Titan, Hearts, Mahjong Titan. Bu ne oğlum? Yeni yeni şeyler gelmiş. Maya tarlası her zamanki gibi. Chess. Şey, satranç. Hadi oynayalım. Bir el atalım. Bir yerde şu Purple Blast o yeniymiş. Onu da oynayalım. Daha yeni geliyor. Oho. Bu ya karşılama merkezi, ben oyun açıyorum amına koyayım. İnşallah açacağım.
Hadi lan. Şu publi. Yahu sen sıkarım. Everyone. Tabi oğlum satrançtan gitsen satranç artı 18 yiyor. <laughs> Ne gülerim ha. Aha. Ya. Chess Titans. Ehe. Bu ne oğlum? Hani Titan? Titan bu mu Titan? Böyle Titan'ın anasını... Oha! Telefon! He, telefon da altta duruyor gençler. Belki lazım olur. Geçen hatta XP'de ürün anahtarına bakmıştık. Tabi bir bok çıkmadı. Bence bu bir boka yaramayacak. Bunu kapatalım. Hatta alta atalım. <laughs> Opera, evet. Opera kurulu da gençler internete girmiyor. İnternete değil. Kendi içindeki şeye bile giremiyor. Donanım ivmesi devre dışı bir web lokasyon tarafından desteklenmiyor. Bu da oyunu yavaşlatabilir. Açmıyor ki am. <laughs> Oha! Ya senin gibi oyunu sikeyim ya. Gençler en sonunda bir şeyi silip bence videoyu bitirelim. Yoksa ben söveceğim. Ne desin lan bilgisayar? Seni masa üstüne atacağım. Şuna tıklayıp duruyorum ister istemez. Hani şurada varmış ya, niye söylemiyorsunuz? Windows <laughs> diyorum. Sistem 32 silip videoyu bitireceğim. Tabi silebilirsem. İzin vermiyor. Ha, sıçtım senin ağzına. Bu ne lan? XP'de bu yoktu. Senin ben amına koyacağım. Diski komple sileceğim. Senin de hepinizin de amına koyarım. Amınıza koyarım işte böyle ya. Ya. Şimdi Windows çökecek birazdan. Bas. Baba isimlendirdim Vista. Ya işte adamı böyle kondiklerler. Ya adam ol.
Sinir etti ya dümbük. Öyle geri dönüştürürler seni. Birazdan gençler bu arada söyleyeyim. Size önden bilgileri vereyim. Bilgisayar mavi ekran verecek ya da belki de çat diye çökecek, bilmiyorum. Olanlarda ben sorumluyum. Hatta ben ölürken arkada bir şeylere bakacağım. Ölmekten sıkılıyorum. Geri dönüşüm açmıyor. Şunu açmıyor. Sen ölürken operayı silelim. Şunu yapmak bile işkence lan. Ha? Çöp kutusu maksat dolu olsun. Opera 7 bomboş lan hala. <laughs> Oha. 15.750 tane öğeyi kondiklemiş. Hala da kondikleme devam ediyor. Böyle gidiyor lan. <laughs> Gençler. Motherfucker tam ekran yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Dadır da dadır da ve ve ve. Bu ne lan journal. Aman abi. Evet gençler, siz şu 31'in hakkında ve şu kadar sildiğim dosyanın hakkına bir like atın. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadardı. Amına koyayım böyle bir sanın. <laughs> Sizi bugün pek fazla eğlendiremedim. Amına koyayım şu chest, titan chest açıldı mı da? Gördüğünüz gibi gençler işte böyle işletim sistemlerini kurdurmayın, kurdurmayın. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Esenlik ve takipte kalın. Ha bir de mutlu olmayı unutmayın. Bye bye.